Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere kağıt ip ile clutch çanta yapacağız. Hem clutch çanta olarak kullanabileceksiniz hem de omuz askısı yapacağız. İsterseniz de askılı bir şekilde kullanabileceksiniz. Bunun için malzemelerimiz, ben üç milimetre tığ kullandım. Ama siz elinizde üç, üç buçuk ya da dört milimetre ipinize göre değişebilir. Onlarla e, örebilirsiniz. Benim kullandığım ip bu şekilde inceliği. Bu ipimi daha önceki videomda göstermiştim ve orada da bir yine clutch çanta örmüştüm. O zaman pudra pem-, pudra pembesi rengindeydi. Hatırlayanlar bilir. O videomu da izlemek isterseniz açıklama kısmına linkini bırakırım. Bir de e, başka bir ip daha göstermiştim o videomda. Tabii ki de onunla da ördüm. Bu şekilde bir çanta ördüm. Bu çantamı da e, dört milimetre tığla ördüm. Çünkü bu ipim biraz daha kalındı. Yine buna benzer bir çanta öreceğiz arkadaşlar. E, çantamızı e, birkaç videoda paylaşmayı düşünüyorum. Çok uzun tutmak istemiyorum videolarımı. Hem e, sizin için daha iyi olduğunu anladım bu şekilde. Şimdi ben size bu bölümde nasıl başlanır onu göstereceğim. Daha sonraki videomda e, kapak kısmını göstereceğim. Nasıl yapıldığını, e, püf noktalarını anlatacağım. Bunun için kanalıma abone olmayı, eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. O halde yapımına başlayalım. Birleştirme kısmında kullanmak için yaklaşık elli santimlik bir pay bırakıyorum. Daha sonra bu şekilde elimle yuvarlak yaptım. Tığımı içinden geçirdim ve ipimi o yuvarlağın içinden geçirerek ipimi sabitliyorum. Bu arada hiç örgü bilmeyenler, zincir çekmemişler bile yapabilsin diye zincir çekmeyi de göstereceğim. Zincirlerimi, zinciri nasıl çekiyoruz? Tığımda bir tane var. İpimi alıyorum, tığımın başında halkanın içinden geçiriyorum. Zincirlerimizi böyle çekiyoruz. Ne çok gevşek ne de çok sık olacak şekilde orta ayarda bir zincir çekiyoruz arkadaşlar.
Ben e, zincir sayımı e, o pudra pembesi çantamda elli iki adet çekmiştim. Ama bunda kırk sekiz adet çekeceğim arkadaşlar. Tabii e, siz zincir adetine değil de e, boyutuna göre değerlendirin. Ben kendi ölçülerimi de vereceğim. Tamamen size kalmış çantanızın boyu. kırk sekiz adet zincir oluncaya kadar çekeceğim ve devamını göstereceğim size. kırk sekiz adet e, zincir çektim. Şimdi bu ilk sıramızda batacağımız noktayı göstereceğim ve neden bunu yapıyoruz onu da söyleyeyim. Şu kısmın güzel gözükmesi için batacağımız kısım ilk kısımda üçlü trabzanlar yapacağız. Üçlü trabzan nasıl yapılır bilmiyorsanız da merak etmeyin, göstereceğim. Şimdi bir, bir, iki, üç. üç, üçüncüye değil dördüncüye ters çeviriyorum. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört. Şu kısma batıyorum arkadaşlar. Bu kısma batıyorum. Üçlü trabzan ilkini tek örüyorum. İkincisini iki tane alıyorum. Yine diğer ikincisini iki tane alıyorum. Tekrar göstereyim arkadaşlar. kırk sekiz tane zincir çektim. Çektim. bir, iki, üç. üç tane atlıyorum. Dördüncüye tığımı doluyorum. Bu arkadaki şu tekli bölgeler arkadaşlar. İlk sırada buralara batıyoruz. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Şimdi tekrar tığıma doladım. Şu görmüş olduğunuz noktaya batıyorum. İlkini ördüm. İkincisini iki kere çıktım. Üçüncüsünü de iki kere çıkıyorum. Bu üç trabzan arkadaşlar. Doladım. Tekrar gösteriyorum. Şu arkadaki, yakından göstereyim. Şu arkadaki şu bir tane var ya, oraya batıyorum. İlkini ördüm. İkincisini ördüm ve üçüncüsünü de ördüm. Şu, yani bu alt kısmın böyle düzgün durması için ilk sırada battığımız noktalar buralar. Üçlü trabzan yaparak son noktaya kadar geleceğim. Son noktayı da beraber yapalım istedim. Bu sırada tığıma ipimi doladım. Şu son noktaya da yine aynı şekilde batıyorum. İlkini tek alıyorum. İkincisini iki ve üçüncüsünü yine iki alıyorum. Bu sırada ne yapacağız onu göstereceğim. üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. üç tane zincir çektikten sonra ters çeviriyorum. Burada batacağımız nokta burası değil.
Bir tane atlıyorum ve şuraya batıyorum arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bu üç zincirlik olan bölüm değil, ikinci trabzanın tepesine batacağım. Bir kere doladım ve buraya batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum yine. Tığıma doladım. Buralara batarak bir, iki, üç. Üçlü trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Görmüş olduğunuz boşluklara batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Bu arada ben ipimi yumuşatmadım. Soranlar olursa bazıları yumuşatarak örüyormuş. Bir de ördükçe elimizle düzeltirsek daha güzel olur. El ütüsü yapmış oluruz. En sonunda da ütü yapmak isteyenler yapabilir. Ben şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım ve size şu aşamayı göstereceğim. Burayı birlikte yapalım ve önemli bir nokta var. Onu da söyleyeyim yaparken. Devam ediyorum. Şu başta üç zincirlik bir bölüm vardı. Burayı unutmayalım arkadaşlar. Burayı unutursak olmaz. Tığıma doladım. Şu üç zincirlik olanın tepesine batıyorum ve yine buraya da üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar göstereyim. Burada bitmiyor arkadaşlar. Burada bitmiyor. Tığıma doluyorum ve şu üç zincirlik olan bölümün yine tepesine batıyorum. Ve burada yine bir üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Orayı unutmayalım. Yine üç zincir çekiyorum. üç zincir çektim ve ters çevirdim. Elimle de aynı zamanda düzeltmeler yapıyorum. Tığıma doladım. Bu sırada yine şu görmüş olduğunuz boşluğu atlıyorum ve hemen bu trabzanın yanındaki trabzanın tepesine batarak devam ediyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde örgümüzü bir sağdan ters çevirerek bir soldan örerek tamamlayacağız. Şimdi kaç santim oldu benim örgüm, onu ölçeceğiz. Ben size kendi ölçülerimi vereceğim. Siz istediğiniz boyutta isterseniz aynı ölçüde yapabilirsiniz, isterseniz daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz.
Enimiz yirmi dokuz santim. Boyumuza bakalım. Boyumuz da otuz altı buçuk santim. Katladığımızdaki oluşan bölümde on sekiz buçuk santim. Katladığımız kısımda böyle hani kağıt gibi durmayacak arkadaşlar. Ee, İçine bir şeyler koyduğumuzda birazcık bombeli duracağı için yine siz istediğiniz ölçüden bir tık büyük yaparsanız daha iyi olur. Örgülerimizi ne yaptık? Bu şekilde ördük ve katlama şeklimiz bu şekilde. Trabzanlarımız dikine dikine duruyor ve bizim trabzan sayımız tam olarak, e, trabzanlarımızda sayarsak şuradan başlayarak kırk altı trabzan yaptım arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar. İkinci bölümde kapak kısmını nasıl yapacağız onu göstereceğim. Daha sonra birleştirmeyi ve en son üçüncü bölüm olarak da size aparatlarını, e, kilit noktasını nasıl yapacağız, sap kısmını nasıl yapacağız onları göstereceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak arkadaşlar ücretsiz. Bazıları abone olmayı ücretli sanıyor, olmak istemiyor. Abone olursanız ekleyeceğim videoları ve bildirim zilini açarsanız ekleyeceğim videolardan haberdar olursunuz. Sizi çok güzel videolar bekliyor. Bir sonraki videomda, yani kapak kısmında görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.